Kayıt. <clears throat> Aylara gelen var. Kendi kelimelerinin ay ışığına hapsolmuş nice bir ruh ki ruhum, kendi kağıtlarına esirgenmiş sabahlarla bir büyük uyanıyor. Çocukların, neşelerin, hırgürün içinden, elleri uzunmuş yolların, boyları kısaymış varmaların. Saat kim bilir ne kadar erken, saatler ne kadar diri, zayıf ve suskun. Yüzümde gülümsemelerin el yapımı zırhı. Ne büyük bir işmiş bir günde 10 yaş büyümek ve her gün dualara gizlenmek. Burnundan soluduğum derin aşkları, ellerini birleştirenler diyarında, benli senin burnun, senli benim burnum. Öyle sade ki, öyle baharlı ki, öyle buralı değil sanki ama hep böyle buralara gizlenmiş gibi bu ruhum. Bir kalp ki bu, öyle bir okul bahçesi ki bu kalp. Bu derin çıkmazların, zarif ve yeniden doğmaların iş çıkışı, iş dönüşü gibi serin, ferah. İstasyona varıyorum. İstasyonda arıyorum. Çok siyah şapkalı değil kadınları. Çok komik değil insanları. Sade ben cebimde misket taşıyorum. Olsun. Öyle bir misket ki bir öp onu, bir fiskeyle başlat işte hayatı. Misketler genelde uzaktan küçük, yakından camdırlar. Misketini kaybetmiş bak bu ütülü baylar. Herkese ne kadar aynı ve ne kadar başkayken bu sabahlar. Ben bir susayım dedim. Bir el vereyim hadi bu da benden olsun deyip insanlık genelde yanlış anlar. Genelde kendi çaresinden bakar hayata. Bir gözyaşım vardı. Meğersem kocaman bir evrenmiş. Ta onun en uzak ardı. Dede Fatih KolçaK, 29 Haziran Cumartesi 2013. Bu sanıyorum 1,5 ay önce yazdığım bir şey. İyi tatiller. Eğer tatil yapabiliyorsanız hala.